Babaanne ben çıkıyorum.
Güle güle kızım.
Abla hadi gelmiyor musun? Çıkıyorum ben.
Yıldız az evvel çıktı. Çarşıda işi varmış. Oradan gelecekmiş yetimhaneye.
Allah Allah, ne işi varmış ki babaanne?
Nereden bilirim ben? Hepiniz ayrı ecinli. Kimse bir şey demez ki bana.
Kızma babaannem, kızma.
İnsan bu kadar ballı lokma olunca kızamaz ki babaanne. <laughs> Haydi selametle.
Allah'a ısmarladık babaannem.
Güle güle yavrum, güle güle.
Kalimera Hilal Hanım. Ne güzel bir tesadüf.
Nasıl olur? Kaç kişilermiş?
Küçük bir birlik ama kalabalık olduklarını sanmıyorum.
Ne oluyor burada asker?
General, askerlerimizden bazıları yenilgiyi hazmedememiş, Bayındır civarındaki köylere saldırmışlar.
Derhal bir sıhhiyeci al yanına, bir takım da asker. Karargah girişinde bekleyin beni.
Emredersiniz.
Bu teğmen senin arkadaşlarından mı? Güvenilir biri midir? Azize Bayındır'daki köylere yardım etmeye gitmişti. Başına bir şey gelmeden derhal onu bulmam icap ediyor.
Ben de geleyim.
Acele et, hemen çıkmamız lazım.
Demek babanız evde değil. Neyse karargâhta görürüm artık. Siz yetimhaneye mi gidiyorsunuz?
Sizi alakadar etmez.
Her gün bu saatte gidiyorsunuz. Akşamüstü saat 6'da çıkıyorsunuz.
Siz beni mi takip ediyorsunuz?
Yo. Sadece yetimhanenin mesai saatlerini biliyorum.
Yetimhaneyle böyle alakadar olmanızın sebebi ne?
Simirni'de olan biten her şey beni alakadar eder Hilal Hanım. Simirni'nin kontrolünü elinde bulunduran ordunun subaylarından biriyim.
Gurur duyduğunuz şeye bak. Gerine gerine bahsettiğiniz bu sıfatlar bir gün elinizden alındığında kendinizden nasıl bahsedeceksiniz acaba?
Benden o sıfatları siz mi alacaksınız?
Türk milleti alacak albay. Lüzumsuz sohbetiniz bittiyse ben mesaime başlayayım.
Alın kardeş. Kendi giydiklerimden de ayırdım, emin olun. İnşallah bir faydası olur.
Olmaz olur mu? Çok teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Sizden de razı olsun.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Şu kapıyı çalıyorum.
Olur.
Hayırlı akşamlar teyze.
Buyurun evladım.
Biz yardıma muhtaç kadınlar için giysi topluyoruz. Eğer kenarda bir iki parça giymediğiniz bir şey varsa...
Hangi kadınlar?
Çevre köylerden Yunan mezalimine uğrayıp kimsesiz kalmış kadınlar.
Bekleyin. Kadınlar mezalime uğramışsa buna ihtiyaç duyarlar. Kocamın yadigarıdır. Çeksin vursunlar deyusları.
Sen ver onu teyze. Şeytan
Teyzemi hemen sakla, onu Yunan askerleri görecek.
Vallahi teyze en güzel bağış sizinki oldu.
Mübarek bir iş yapıyorsunuz. Güzel yürekli gençler.
Hayırlı akşamlar olsun teyze.
Teşekkür ederiz. Hayırlı akşamlar.
Görürsün değil mi İlhan? İzmir kimi çıkı çıktı. Nereden ne çıkacağı belli olmaz.
Hadi usuldan devam edelim kapıları çalmaya.
Yani.
Şu sokağa gidin, oraya bakalım.
O Filipos az baş belası değil.
Her düştüğünde mutlaka ayağa kalkmanın bir yolunu buluyor. Hep bir sonraki hamlesini düşünüyor.
Sen övüyor musun Filipos?
Düşmanın hürmet etmesini bileceksin. Hafife almayacaksın Azize.
O da bizi hafife almasın o zaman. Anadolu nasıl kenetlendiyse biz de İzmir'de öyle kenetlendik. Sen, ben, Hilal, Yıldız, Yakup, Leon, Cezmi, Osman, Lütfü, Veci, Havva, Hemşireler Birliği. Ha, memleket gibi tek yürek. Bak bakalım. Olmuş mu?
Olmuş, çok güzel.
Bu bayrağı köyde verdiler bana. Sandım ki bir ara kayboldu, aklım çıktı. İnsan öyle dar zamanlarda kaderini bir şeye bağlıyor ya. Ben de bu bayrağa bağladım. O kurtulursa biz de kurtulacağız, o yanarsa biz de yanacağız dedim.
Artık bayrakta sen de güvendesiniz. Ne oldu, neyin var senin?
Ay bilmiyorum, içimde bir sıkıntı var. Hayırdır inşallah.
Hoş geldiniz Miralay'ım.
Hoş bulduk Yakup. Nasılsın?
Miralay'ım, kumandan Filipos'un planlarını bozup askerlerimizin canlarını kurtardığımıza göre iyiyim.
Mustafa Kemal Paşa telgrafın başında mı?
Gelmek üzereydi Miralay'ım. Geldi Miralay'ım.
Çok geç oldu. Niye bu kadar geciktiler?
Vallahi ne bileyim, birileri lafa tutmuştur. İşleri uzamıştır, gelirler birazdan.
İhbar edilenler bunlar olmalı. Çuvalları silah dolu, dikkat edin.
Askerler geldi.
Gelse de kıyafet topluyoruz, ne var sanki?
Üstümüzde silah var, yakalanırsak mahvoluruz.
Hilal kardeşlik doğru söyler. Koş, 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 koş.
Miralay'ım, Paşa İnönü'deki zaferlerin ardından ordumuzun taarruza hazır olduğunu bildiriyor. Lakin Güney ve Doğu cephelerinde de düşmanla savaşmamız Batı cephesindeki işlerimizi zorlaştırıyor.
Emri nedir peki?
Miralay'ım Paşa, tüm kuvvetimizle Batı cephesindeki Yunan'a saldırabilmek için diğer cepheleri kapama hususunda yek vücut çalışmamız gerektiğini bildiriyor.
Anlaşıldı. Paşanın emri bizim vazifemizdir. Baş üstüne.
Emredersiniz.
Hilal kardeş, Hilal kardeş. Matbaaya yakın. Sen buradan matbaaya geç.
Hayır olmaz, siz de gelin.
Silah bizde, biz onları oyalarız. Batmanın yerini bulmasınlar. Hadi çabuk, hadi, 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 hadi. Çabuk.
Dayanamayacağım ben.
Leon dur.
Duramam. Lütfen, sıkıntı var içimde benim.
Hilal. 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 Kaldı. Hilal. Hilal.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.